Tatatam! Tatatam! Tatatam!
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün farklı bir yerden selamlıyoruz. Burası Manavgat. Tam konum biz de bilmiyoruz. Tesadüfen bulduğumuz bir yer ve çok keyifli. Bu videomuzda ne yaptık? Tabii ki her hafta bizim yaptığımız gibi her hafta aynı rotadayız. Çünkü burada bizi jandarma, yerli halk tanıyor. O yüzden ve biz de keyif alıyoruz. Çok uçsuz bucaksız bir sahil. Her hafta buraya geliyoruz. Ne yapıyoruz? Bolca deniz kabuğu topluyoruz.
Artık her hafta bir rutinimiz oldu bu.
Spor yapmış oluyoruz. Biraz hareket etmiş oluyoruz. Hem de güzel koleksiyonumuz oluyor. Biraz onlardan bahsedeceğiz. Biraz Lilith'in özgürlüğünden bahsedeceğiz size. Ufak bir video hazırladık sizin için.
Aşkım bir saniye. Lilith'i bir çeker misin?
Tamam. Lilith nasıl mutlu, nasıl özgür onu da gösterelim.
Ve şu anda da uyuyor tabii ki de.
Evet. Lilith burada. Keyif yapıyor hanımefendi. Ondaki keyif bende yok valla. Anneciğim, merhaba demek ister misin? Evimize mi gidelim? Burası gayet keyifli mi? Şurada çantalarımız var. İçi bolca deniz kabuğu dolu. Biraz da artık karadaki deniz kabuklarından sıkıldık. Denizdeki deniz kabuklarına geçtik. Hadi bakalım neler yapmışız bu iki günde. Ona geri dönelim. Görüşmek üzere. Hazırlanıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Tabii ki de taş toplamaya.
<laughs> Deniz kabuğu toplamaya gidiyoruz. Lilith'i de hazırladık. Kızım, sen hazır mısın? Evet, yola çıktık. Takiben bir saat sonra falan orada oluruz. Hadi bakalım. Ne maceralar yaşayacağız.
Hazırız.
Gel baba.
Sizin kardan adamınız varsa bizim kumdan adamımız var. <laughs> Birisi buraya yapmış kumdan adam. Yaratıcı. Anneciğim öyle kirlenmezsin. Böyle şurada şu tarafta kırmızı çamur var, oraya gir. Bu ne hal? <laughs> Çok mutlu. O kadar mutlu ki o bizimle. Kızım ne yapıyorsun? Benim kızım el değmemiş sularda yüzüyor. Nasıl bir güzel bir yere geldik. Havuz gibi. Burası ilk durağımız. Sıcaktan yananlar. Birisi sandaletlerini başının üstüne koyacak neredeyse. Biri de ıpıslak geziyor. Ne var annem orada? Kayık mı var? Geçen hafta deniz kabuğu topluyorduk. Bir balıkçı amcaya rastladık.
Aynen öyle. Yoğun fırtına sonrası sahile vuran deniz kabuklarını arıyorduk.
Evet, bize bir yer tarif etti. Karavanımız yine her zamanki yerinde. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ama muhteşem bir yer.
İnanılmaz güzel bir kilometrelerce sahil ve sadece biz varız.
Evet. Burada şöyle söyleyelim, hani pandemide nasıl dışarı çıkıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diyenleri söyleyelim. Biz karavanda yaşadığımız için ve Antalya'da olduğumuz için genelde bütün jandarmalar bizi tanımaya başladı. Yerli halk da sürekli aynı yere gittiğimizden dolayı yerli halk da tanıyor bizi.
Ondan dolayı balıkçı amca da tanıyormuş. Bize bir yer tarif etti. Oraya gidiyoruz şimdi. Gittiğimiz yer bir çay, yani bir nehir gibi bir yer, denize bağlanıyor ve sayısız deniz kabuğu var. Kendinizi Filipinler'de hissediyorsunuz. O kadar keyifli ki. Evet, bu arada bir gözüm de Lilith'te. Lilith bir işler peşinde. Çok fazla burada kuşlar var, değişik. Onların arkasından gidiyor. Hemen gösterelim. Lilith.
Lilith, kızım. Kim onlar?
Kim varmış annem orada? Lilith de o kadar özgür ki, o kadar mutlu ki. Gel kızım. Gel anneciğim. Hop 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 hop. Oo, merhaba. Merhaba. Kimler varmış anneciğim? Kuşlar mı varmış? Şuraya bak, harika. Doğa kendini yeniliyor bu süreçte. Şimdi sokağa çıkma yasağı olmasaydı inanın ki rezalet olurdu buralar. Zaten hafta içinden geliyorlar. O kadar pislik var ki, o kadar çöp var ki. Artık illallah geldi bize çöpleri toplamaktan. İşte Lilith de her köpek gibi çöp peşinde. Görüyorsunuz. Bizi izleyen varsa, eğer ki doğaya çıktığında çöplerini de bırakıyorsa lütfen arkadaşım yapmayın ya. Vallahi yapmayın yani, yıldık artık ya. Lilith gelsene anne. Nereye gidiyorsun sen ya? Hiç durmuyor, hiç durmuyor. Şunun haline bak. Geçen hafta yıkadık. Bu hafta yıkayamayız. Çünkü uzunca bir süredir, yani 1,5-2 aydır başımıza türlü türlü işler geliyor karavanda. Şu anda Truma boilerimiz arızalı. Henüz bir yaptıramadık. Yaptıracak birini bulduk mu bilmiyorum ama çözeceğiz umarım. Bir ay öncesinde de aracımız bozuldu. Baskı, balata her şey değişti.
Selam arkadaşlar. Kurtarıcıyı bekliyoruz. Maalesef debriyaj bilyelerini dağıttık. Kurtarıcının gelmesini bekliyoruz şu anda. Lilith kızımla birlikte. Evet, aracımız şu anda yükleniyor. Tosbavan kurtarıcıya yükleniyor şu anda. Çok az kaldı.
Evet, şu anda Antalya Yeşil Sanayi'ye doğru çıkacağız birazdan. Evet, tosbavan başarıyla yüklendi. Tosbavanımızı yaptıracağımız yere geldik arkadaşlar. Şu anda tosbavanımız da iniyor. Günaydın arkadaşlar. Dışarıda mükemmel bir yağmur yağıyor. Evet, bugünkü manzaramız maalesef deniz kenarı ya da orman değil. Bugünkü manzaramız sanayi. Mükemmel değil mi?
Türlü türlü işler geliyor başımıza. Nedendir bakalım hadi. Şeyi yoralım mı birazcık?
Olan şeyler.
Nazar falan diyelim mi? <laughs> Alakası yok arkadaşlar. Yani bir takiben bir 14 aydır falan karavanda yaşayınca ufaktan arızalar çıkmaya başladı. Evet, son durağımız. Buradan karşıya geçemiyoruz. Şurada bir nehir var. Oraya doğru gidiyoruz. Geçen hafta buralar komple deniz kabuğuydu. Şimdi arka tarafta kaldı deniz kabukları. Niye acaba bilmiyorum. Sence neden?
Doğanın işine karışılmaz.
Doğana öbür tarafı taşımak istemiş. Nehrin denizle buluştuğu yer.
Mola verdik. Bayağı bir yürüdük. Harika burası ya. Bayılıyoruz. Gerçekten bayılıyoruz. Yoruldular. Şekerleme yapıyor benim bebişler. Şu görmüş olduğunuz beyazlıkların hepsi deniz kabuğu. Kendimizden geçtik vallahi. Topladıklarımızı göstereceğim size. Tekrardan merhaba. Biz deniz kabuğu toplamadan geldik. Çok yorulduk. 13.000 adım atmışız. Bizim için haliyle çok fazla.
Lilith'i hiç düşünemiyorum.
Aynen öyle. Biz 13.000 attıysak o kesin 20.000 adım falan atmıştır. Şu anda yatıyor zaten.
Çarpı 2.
<laughs> Kalkamıyor. Biz de biraz uyuduk. Şimdi kalktık. Evet, biraz geç oldu saat ama karnımız çok acıktı. Hiçbir şey yemedik kahvaltıdan sonra. Şimdi yemek yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Soğanlı, nohutlu, bulgur pilavı, havuç, kabak, yoğurtlama.
Yoğurtlaması yapıyoruz. Evet. Neyse. Şimdi biz yemeği yapmaya devam edelim. Sonra tekrardan görüşürüz. Buhulandı. O zaman hadi bize afiyet olsun.
Aşkım, aşkım. Günaydın. Sanırım ayılamayan biri var burada.
Günaydın.
Birazdan kahvaltı yapacağız. Hazırlıyoruz şimdi. Murat Usta yine iş başında. Biraz peynir, biraz ceviz, domates, zeytin, yeşillik, biber, havuç. Murat için sucuk, benim için peynir. Keyifli olur herhalde. Özledim hafta sonu kahvaltı yapmayı. Burada deniz kabuğunun canlısı var galiba.
Şu mu?
Evet. Canlı mı?
Hayır.
Ha? Bakayım bir.
Taş var bebeğim içinde.
Ha, harika. Artık karada hızımızı alamadık, denize geçtik.
Burada daha zevkli. Karada toplamaktan sıkıldım.
Ama tabii canlıları almıyoruz.
İki tanesini de hayata geri döndürdüm. Kayanın üzerinde kuruya kalmışlar. Denizin içine tekrar geri bırak.
Tosbavan Life kanalını takip etmeyi unutmayın.
Sahile bıraktığımız tek iz bu iz olsun lütfen.